Çok güzel bir gün batımını seyredeceğiz beraber. Oraya kadar pick-up'ımızla gidiyoruz. Şu ağaçtan e, bir iki tane badem toplar mısınız?
Toplayabilir miyim acaba?
Ta-
O resmen açmış ağzını bekliyor bademler.
İşte ben de sırf seni o yüzden buraya getirdim. Topla, al getir.
Allah Allah.
Kap getir. Evet. Görüyor musun?
Evet.
Gördün mü Mehmet? Çıkar onu oradan.
İçinde böcek yürüyor.
<laughs>
İçinde böcek yürüyordu, ben onu yemem.
Geçen sefer geldiğimde burada <laughs> yemiştim. Burada kırık e, şeylerim var. İz bırakmışım.
Evet.
Bakıyoruz, hemen kırıyoruz. E, şununla kıracak olursak eğer.
Evet.
Dararadan.
Bakalım.
Lezzetlidir. Çipet pet.
Hmm.
Taze badem.
Taze.
Yeah. Evet, biraz daha toplayalım dedik. Sayın Mehmet Kurt bizim için uzun boyunun e, etkisinden yararlanarak şu anda toplamaya başladı. Ama böcek var falan diyor. <laughs> Ben de dedim ki alıp alıp yere at sen. Gerisini bana bırak.
İş mi bu ya? <laughs>
Değil mi? Şu açık olanlar var bak şurada.
Benim gibi bir... Onun üstünde bir şey var onun üstünde.
Ya vur, elinle vur. Bir şey sopayla vur.
Hı-hı.
Düşür onları yeter ki sen gerisini karıştırma. Hadi Mehmet, daha işimiz var.
Ya resmen üstünde böyle bir sıvı bir şey var.
Reçinesi o.
Siyah bir şey.
Ha, tamam işte bir şey olmaz ondan.
Ya.
Mehmet, doğaya karşı çok saygısızsın. Şu anda bedava kuru yemiş topluyoruz bak. Oh.
Ağaca dalan var.
Ters ışık oldu değil mi?
Evet. O, o yüzden seni ortalamaya çalışıyorum.
Hayırlısı. Ve şu anda hedefimize ulaşmış durumdayız. Yani ulaşmak üzereyiz. Su deposu bizim için bir e, durak olacak. Biz orayı güneşin batışına kadar ve daha sonrasına kadar tutacağız bir nevi.
Neredesin? Heh.
<laughs> Evet.
Arabadan göremiyorum.
Hedefimiz olan su deposuna ulaşmış durumdayız. Şu anda çok e, güzel bir şey var. Güneşin batmasına yakın bir süre var. Şöyle hemen parmak usulü şey yaparsak aşağı yukarı bir saat sonra batacak güneş. Hmm.
Bildiğin yılan deliği bu.
Hiç de değil, bence fare.
Bilmiyorum.
Hayırlısı, sen yola devam et.
Korkuyorum.
Sayın Mehmet Kurt. Rüzgar kesildi. İyi oldu, evet.
Kesildi, iyi oldu.
Vahşi ormana değil de nispeten daha keyifli bir yere geldik. Fakat bu programımızın da elbette bir dezavantajı, yani bir handikapı olacak. Bu da ne olacak biliyor musun?
Hangi kapmış o?
He, güneş battıktan sonra burada olacağız.
Yeah. Kayıtta mısın? Evet. Buranın hayır.
Zira ben onu sırtla alıp götürürüm.
Beni mi çekiyorsun?
Tabii.
Tipsiz.
Tipsiz. Şimdi odun arama arayışıma çıkıyorum. Muhtemelen elim boş döneceğim.
Bak toplayacağın olur.
Aa, ayakkabıma bir şey girdi. Hadi bakalım.
Dalları yaşlı.
Bunlar meşe değil mi yani şunlar?
Olabilir. O da yanar.
Yanar.
Kuru olan her şey yanar ya. Önemli olan.
O zaman eski,
Biraz açıl lütfen. Kayıtta mısın?
evet, eski bir kaydımızdan o zaman yaş mı da kuru mu hava durumu demek istiyorum sana. Nasıl?
Oho iyi.
<laughs>
Şimdi onu parçalara ayır.
Hayır. Gün batıyor.
Batıyor da bana mı batıyor? <laughs> Evet sayın seyirciler, güneşimiz battı. Ee, yavaş yavaş böcüklerin sesini duyuyoruz. Ötüyorlar ince ince. Sen niye öyle her an salacak gibi duruyorsun?
Güneş tam arkandan battı da biraz <laughs> benim ağrıyor açıkçası.
Hmm. Mehmet bak. Oh.
Ne bademler kırdın yine.
Düştü o. Al şunu şuradan. Düşeni de ben yerim.
Düşenin dostu olmaz.
Ben o.
Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi közümüzün bir kısmını şurada oluşturduk. Ben bunu böyle yayarak ee, evet.
Köze geldik.
Ee, şu anda başka bir yerde yangın var mı? Şöyle bir bak.
Benim ciğerim yanıyor.
Pişiyor. Gel gel gel.
Geldim.
Evet, közde biberlerimiz ve soğanımız. Közde soğan süper bir şey oluyor ya. Vallahi billahi çok güzel oluyor. Oh.
Tayfun yandı.
Ne oldu bu, canlı mı gösteriyorsun?
Şu an kayda geçtim.
Evet, yandım çünkü e, artık ateşin biraz sönmesine müsaade mi etsem, ne yapsam?
Müşahede et.
Yaz günlerinin, daha doğrusu yaz gecelerinin, yaz akşamları.
<laughs> Yaz gecelerinin yaz akşamları.
<laughs> Saçma oldu, tamam.
Yaz bana gönder o zaman.
<laughs> Yaz yaz boşluk yaz. Boşluk bırak. Sapı kendi gitti, sapı kaldı.
<laughs> Hala kurtarıyor ama I S O'yu mu zorluyordur?
bir dört lens, evet. Arada fotoğraf da takılıyor. Doğal olalım. Eyvah bunlar pişti. <laughs> Eyvah diyorum. Kayıtta mısın?
Evet. Diyaframı en açığa ayarlama kafasındaydım.
Ha, diyaframı açığa, tabii evet, açığa alındı şu an Mehmet.
Açığa.
Ne oldu buna ya? Suyu mu atladım, bir şey olmuş.
Hmm, süper, şu an süper oldu.
Nasıl gidiyor?
Güzel.
Şeyi biliyorsun değil mi? Odak yapınca sarı sarı parlıyor hani.
Evet. Sarı sarı.
Sen kimin yar?
Kimin ya? Bunu yeme koyuyorsun, benim yememi bekliyorsun.
Ne?
<laughs> Yeme koyuyorsun.
Oğlum soyacağız bunları.
Ha.
Nasıl çıkıyorum ateşte?
Ateşteyim, ateşte, ateşte şeklinde çıkıyorsun. Çeliğe benziyorsun buradan. <laughs>
Keşke e, Ercan'a benzetseydim. Ufuk bile olurdu.
İzel.
Çeli İzel olmaz. İzel!
<laughs>
Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Bana aşkı veren sendin.
Kayıttayım.
Niye kayıtlısın?
Ateşi sönmeme çabasında çekmek istedim seni.
La! Hayır. Ha, ya bu sönmez aslında. Birazcık yerledik mi? Tutuşur da. Şey lazım bize. Şu yapraklı. Heh. Bak. İşte bu. Tayfun Başkan diye <laughs> tezahürat yapsana.
Buraların en büyüğü bir başka. Tayfun Reis, Tayfun Reis çok yaşa.
Reis mi? Ne yaptın sen yeğen ya?
Tayfun Reis.
Sabahlara dayanamam. Devamını getir.
Osman Aga.
Osman değil Tayfun diyeceksin. En çok bana şarkı söyleyeceksiniz. Ben saksı değilim.
<laughs>
Yalancısın.
Yalancısın.
Hay senin artık pek ışık kaynağı da şu anda olmadığı için.
Evet, ben daha iyi görüyorum şu an senden.
Yani ama evet, birazdan burayı Don't Starve oyunundaki e, dev ağaçların yanması gibi aydınlatacağım. Hmm. Ouch. Evet. Çok güzel, çok parlak bir ışığımız var. Diyafram e, bile sıkıntı olmayacak bu konuda.
Evet, şu an gündüz gibisin. Hepsi hepinizi alamıyorum.
Neyi?
Boydan alamıyorum seni.
Ben şu an çok keyif alıyorum. Bilmiyorum, seni sormalı.
Yani tırsıyorum tabii.
Biraz tırsıyor gibisin. Beni bir yerden tanır gibisin.
Dün gece hiç tanımadığım bir erkeğe.
Sırf sana benziyor diye usulca sokulup borcunu ver lan dedim. Evet sayın seyirciler, şu anda gördüğünüz gibi e, artık e, gökyüzünün aydınlığının son demlerindeyiz. Şu, şu tarafı çekersen.
Ne aydın, bak ışığı kapatayım, aydınlığı görsün seyirciler. Dur. Heh. Ölmüş ya. Ha, ha.
<laughs> Ölmüş diye. Ama gördüğünüz gibi burada çok güzel bir ateşimiz hala yanıyor. Vasıtamız orada. Tabii yani kendimizi güvene aldık. Hiçbir şekilde riskte değiliz şu an. Onu buradan göremen ama.
Gördüm.
Öyle mi?
Çekti ya maşallah.
Evet, şu an biberlerimizi soyup aşağı atıyoruz. <laughs> Yalnız bunlar çok da etli biber olmadığı için tabii anında şey oluyor. Hmm. Kendinden geçerek. Mehmet, keyif alıyor musun?
Heh. Korkuyorum. <laughs>
Havalı olabilir şu an.
Çok havalısın. Yani izlesen oha dersin böyle.
Hmm. İzleyeceğim zaten.
Evet.
Biliyorsun. Bunu da hayvanlar yesin. Şurada soğanın son lokmasını alayım.
At artık gidelim.
Hmm.
Gidelim buradan Tayfun, yeter.
Sayın Mehmet. Az önce şu istikametten, istikameti de göremiyorum artık lensle. Ee, o taraftan gelen e, kurt sesleri ya da köpek sesleri, sanırım köpekti.
Evet.
Ne hissettirdi size? Bir dönün de açıklayın.
Ben... Ya biz ne yapıyoruz burada? Gidelim.
<laughs> Birazdan e, gideceğiz, tamam.
Hemen gidelim.
Hadi. Maceramızın sonuna yaklaşırken burada ateşimiz sönmek üzere sayın seyirciler. Havada hafiften böyle bir soldu ama oha.
Hı.
Ee, siz tabii şu an göremiyorsunuz ama fotoğrafla ekleyeceğim bu videoyu daha sonradan. Muhteşem bir e, gökyüzü var tepemizde. Bütün yıldızlar karşımızda. Şunu açayım, aslında rüzgar da yok.
Daha da vahşi kesit yok, oynamam.
Oh.
Evet Sayın Mehmet Kurt.
Efendim.
<laughs> Sen şimdi şu anda ultra Yusuf bir vaziyettesin, farkındayım ama aslında daha sonradan izlediğinde çok keyifleniyorsun bu görüntülerden.
Evet.
İlk vahşi kesit de öyle olmuştu.